Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalına başlayan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'ya benzeyen bir Roblox oyunu arkadaşlar buldum arkadaşlar. Zula Roblox oyunu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Oyun ismi Zula Blox adlı bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Roblox versiyonu bu. Evet arkadaşlar. Bakalım hakikaten Zula'ya benzetmişler mi arkadaşlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, galiba sırada falan var arkadaşlar. Gerçek Zula gibi aynı. Ama bak arkadaşlar, Kar 98 var. Tabanca da varmış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar davet edebiliyoruz. Yani arkadaşlar hep beraber arkadaşlar oynama şey var burada. Aynı şey gibi arkadaşlar. Gerçek Zula gibi. Aynısı burada da var. Ama Zula Pass var arkadaşlar. Buradan Zula Pass alabiliyorsunuz. Bakın başka ne var? Hadi bakalım arkadaşlar. Oyuna başlayalım bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık arkadaşlar. Vallahi kar yağıyor lan, kar yağıyor. Bu galiba karlı mod olması lazım arkadaşlar. Bu gerçek Zula'da karlı mod yoktu arkadaşlar. Şeyde vardı. Kartopu savaşına vardı arkadaşlar. Bunda favela maçında kar yağıyor arkadaşlar. Bakın bak. Arkadaşlar. Hakikaten favela mapında arkadaşlar kar yağıyor. Vallahi arkadaşlar ilk defa böyle mapta arkadaşlar karlı modda ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Galiba arkadaşlar oyuna benzetmiş ya. Bak burada mana vardı ya. Bak aynı mana burada da var. Arkadaşlar bakalım bir yerde aşağı dolana bakalım. Dolana bakalım bir şey var mı? Ama arkadaşlar burası doğduğumuz yer bak. Burası doğduğumuz yer. Arkadaşlar biliyorsunuz. Aa, Red Lost yazıyor. Arkadaşlar Red Lost mu bu oyunu? Arkadaşlar burada Red Lost bir baş baş diyor. Dur bakalım arkadaşlar. Bunu galiba Red Lost'ta mı oynadı? Evet arkadaşlar şu an map'e geziyoruz, bakalım ne var. Arkadaşlar ben de ilk defa oynuyorum map'ı. Bakalım. Arkadaşlar zıplayabiliyoruz. Aynı şekilde. Aa arkadaşlar aynı tuşlara basıyoruz. CTRL'de o gerçek Zula'da da vardı. Burada da basıyorum lan. Aynısı. Vallahi iyi lan. Aa, şu duvar sanatı çok beğendim arkadaşlar. Şu duvar sanatı beni aldı. Ama çok güzel kar yağıyor baksana ya. Kar beni aldı vallahi. Bakalım başka hangi insanlar bunu oynamış? Aa, arkadaşlar Enjoy yazıyor. Vay Enjoy bir burada selamlar. Ben de kimsin Enjoy abi? Arkadaşlar Enjoy bir de varsa bu oyunu oynamış. Bunlar kim acaba? Bunda kardan üstünde resim yazıyor.
Anne korktum oğlum. Ne ses neydi böyle? Korktum lan. Bir şey mi oldu lan burada? Aa, anası Zula dostu da oynamış bunu. Aa, bunları ben de yazacağım. Anası bakın Zula dostu da bunaymış. Burada bir isim yazmıyor. Aa, burada bir isim yazmıyor ki. Anası Zula dostu var. Başka ne var burada? Dur bir de bakalım arkadaşlar. Aa bak seviliyorsunuz. Krallar, krallar demişler. Başka bir şey yok. Dur bakalım arkadaşlar. Aa dur silah. Acaba silah alabiliyor muyuz? Ha, tabanca var, bıçak var arkadaşlar. En çok kullanılan silah deneyeceğim. Kar 98 kullanıyorum. Oo, bizim çok gerçek değil ya. Dur bir dakika. Şunu acaba vurabilir miyim? Oo, bizim çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bakın. Aynı Zula'daki gibi yapmışlar. Roblox versiyonu bu. Zula Roblox arkadaşlar. Dur şunu bulacağım da. Oo, çok güzel vuruyor ya. Sesi de beni aldı vallahi. Bak şimdi arkadaşlar. Çok güzel vuruyor. Bunda bir de bana para ver demiş. Yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda bir şey var mı? Dur şunu vuracağım bakalım. Arkadaşlar kardanı vurabilecek miyim ben? Ta kafadan vurdum onu. Evet arkadaşlar oyun galiba böyle arkadaşlar. Sizinle valla ilk gösterim videosu yaptık arkadaşlar. İlk tanıtım videosu yaptık arkadaşlar. Map'ı sizinle birlikte inceledim arkadaşlar. Map güzelmiş. Arkadaşlar artık böyle videolar gelecek arkadaşlar. Artık böyle videolar çekeceğim. Burada kapı açılmıyor değil mi? Anlam buraya geçilmiyor. Ama çok güzel ya. Allah kardan motu çok güzel olmuş lan. Dur bakalım arkadaşlar. Baş silah değiştireyim. Bakalım baş silah var mı? Bakalım. Bakalım. Şu silah dedim. Enjoy diyor burada. Onu deneyelim bakalım. Nasıl bir şey acaba merak ettim. Bire basmam lazım diyor. Oo. Bu da fena değil. Bu da iyi silah.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda kimse yok ya arkadaşlar. Şu an tekim ben. Size arkadaşlar map'a gezdiriyorum şu an. Map'ta bir şey var mı diye. Arkadaşlar ilk defa Roblox Zula deniyorum arkadaşlar. Map böyle arkadaşlar. Her tarafa baktık. Burası galiba çamaşırhane olması lazım. Burası çamaşırhane. Tamam. Bunda bir şey yok. Aa canım da azaldı. Aa canım da gitti. Hakikaten gerçek gibi oyun yapmışlar arkadaşlar. Aynısı Zula'daki bakmış. Aynısı. Ama mermi bitti işte arkadaşlar. Mermi de böyle bitti, sense böyle. Şu duvar resmi çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar burayı. Vallahi çok sevdim arkadaşlar. Aslında şurada Enjoy'du ya. Enjoy burada selam verdim. Vallahi şu beni aldı ya. Enjoy'su beni aldı. Vallahi bak bunu kim yazdı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bak şurada bir tane YouTube kanalı yazıyor. Şurada da arkadaşlar Zula dostu yazıyor. Vallahi bunu ben de yapmak istiyorum, nasıl yapacağım bilmiyorum ki ben. Bu kendisi mi yaptı acaba? Bir fikrim yok arkadaşlar. Bu yapılmış mı yoksa bilmiyorum. Arkadaşlar. Bunu aşağıdaki yorum kısmına aşağı yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.